Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan, Yunanistan'dan ama İstanbul'dayım. Ee, İstanbul'daki ofisimiz Piyalepaşa'da, e, Hanspaces, e, Mario Vingas burada. Mario e, bizim buradaki yetkilimiz. E, İzmir e, Oya Hanım. Oya Hanım'la irtibata geçebilirsiniz. E, birkaç tane e, şey konuşmak istiyorum sizinle. E, biliyorsunuz e, vize ile ilgili sıkıntı devam ediyor. E, vize alma konusunda e, sıkıntı hem e, randevu aşamasında hem e, verilen vizelerin e, durumuyla alakalı. E, bu işte bu şekilde gittiği sürece e, sıkıntı var. E, herkes kendi tarafından haklı. E, konsolosluk bir taraftan e, diyor ki biz e, Avrupa'daki e, vize sayısının en yükseğini e, Yunanistan veriyor. E, İstanbul olsun, İzmir olsun. E, biz kendi tarafımızdan diyoruz ki ya kardeşim, bugün sınırı kanunsuz geçmek, yani bu söylediğim yanlış anlaşılmasın, daha kolay. Ee, özellikle oturum izniyle alakalı e, işin bürokratik tarafı e, gerçekten çok ağır. E, biz e, Yunanistan'da mukim bir emlak danışmanlık şirketi olarak bunu da e, üstlerimize e, sürekli söylüyoruz. Herkes olayın farkında. E, bu işle alakalı olarak e, şu anda elimizden geleni e, yapıyoruz. E, ama burada en büyük problem e, vize. Vize problemi çekiyoruz. E, birkaç tane bildirim yapmak istiyorum. Prop üç yüz altmış nokta pro e, bizim internet sitemiz. Oradan e, mülklerimize bakabilirsiniz. Oturum izniyle alakalı, oturum iznine uygun mülkleri görebilirsiniz. Atina, e, Patra, e, Selanik, e, Kuzey Yunanistan, e, Kavala, e, Halkidiki, e, bunlarla alakalı mülkleri görebileceğiniz global bir sitemiz var. E, investgreece nokta akademi'de e, sorularınızı, e, sorularınızın cevabını alacağınız e, bir e, platform. E, oturum izniyle alakalı önereceğim, emlak danışmanı olarak önereceğim şey şu. Olabildiğince yeni olsun. Çünkü deprem sadece Türkiye'de değil Yunanistan'da da var. iki bin sonrası mülklere yoğunlaşın. Yeri, konumu iyi olan yerleri alın. Ee, ve inşaatçısını bildiğiniz e, yerleri alın. Ee, burada Heyecanınız var, anlıyorum. Heyecanlanıyoruz. Oturum izni alacağız. Çabuk gelsin, kartlar gelsin, şu olsun bu olsun. E, ama ondan sonrası da var. Ondan sonrasını e, dikkatli değerlendirin. E, bu e, kolay bitirilmesi gereken bir iş olmasın. Sonrasını da düşünerek hareket edin. Bu mülkü kim devralacak? Bu mülkte kim ilgilenecek? Bu mülkün kiracısıyla kim uğraşacak? Saati bağlanacak, elektrik saati, su saati. Bütün bunları değerlendirerek e, götürün sürecinizi. Olabildiğince yeni, iki bin ve sonrası. E, şeye aldanmayın. Render, emlak camiasında bu işin en, en tehlikeli, en kolay kandırılacağınız kısmıdır. Resimler güzeldir. üç D resimler de güzeldir ama bu projeleri olmadan önce görebiliyorsanız görün veya dediğim gibi yaşına, yaşına başına dikkat edin. Ee, ondan sonra, e, ondan sonra e, beklemediğiniz şeylerle karşılaşabilirsiniz. İnşaat cenahı bizde. Bazıları diyor ki işte burası Avrupa, şu bu. İnşaatçı, developer açık bulduğu yeri ısırır. Bu bütün galakside böyledir. Ee, bu konuya dikkat etmenizi öneririm. Ee, yarın Atina'da olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.